Havai fişek simülasyonu başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, mükemmel bir oyundayız. Oyunun başında bir şey geçti, onu size söyleyeceğim. Oyuna başlayalım öncelikle. Ben direkt şeyi seçiyorum, kasabayı seçiyorum.
Tamam.
Bakalım güzel bir şey çıkacak. Oyunun başında ne diyordu biliyor musun?
Ne diyordu?
Havai fişekler oyuncak değildir. Evde denemeyin diyordu.
Evet.
Bence kesinlikle oyuncak değiller.
Kesinlikle.
Aa bak burada zaman var.
Yani kesinlikle oynamayın.
Gündüze çevirebiliyorsak ön- önce gündüzde oynamak istiyorum canlar.
Aa evet, gündüz oldu.
Aynen gündüz oldu, birazcık gündüzde bakalım, sonra geceye çevirelim oyunun sonuna doğru. Ben böyle bir incelemek istiyorum.
Tamam, bence de hadi bakalım bir neler varmış.
Burada farklı farklı çılgın babaanne mi?
Roketler var.
Bir çılgın babaanneyi deneyelim bence.
Çılgın babaanne. Seni çok seviyorum.
<laughs> Canlar oyun simülasyon oyunu böyle
Çılgın babaanne. Bak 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 nereye gitti?
küçük patladı ama güzeldi, fena değildi.
Oo, ama çok uzağa gitti, farkında mısın?
Mesela buradan rastgele bir tane de copper deneyeceğim canlar. Bakalım bu nasıl bir şeymiş.
Patlat. Patlat patlat gitsin.
Bir de bunları gece denemek lazım. Şu an gündüzken biraz bakalım.
Gece, evet gece. Gece çok önemli.
Aa fena patlamıyorlar ama küçükler.
Yani bak şimdi yukarıda güneş var. Tam tepede güneş varken bunlar patlıyor, güneşten görünmüyor.
Bence bunların şeyi küçük. Ee, yani çapı küçük aynen.
Çapı küçük.
Bak bu büyüktü.
Bunlar çapsız ya.
Bu büyüktü güzel.
Hayır.
Güzeldi, fena değildi.
Bu sonradan yananlardan, hani böyle düğünlerde patlıyor da çıtırırt diye ses geliyor ya.
Öncekine göre güzeldi. Aynen aynen ama güzeldi. Ben onları daha çok seviyorum biliyor musun? Çok çıt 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 ses geliyor.
Ya var ya, şey de çok güzeldi ya. Polis bayramında böyle patlatıyorlardı. Woo!
Bu bayağı güzelmiş ama ta buraya kadar geldi.
Ha, aynen böyleydi. Tepenizden yağıyormuşçasına gelen bir.
<laughs> Canlar şunlardan birkaç tane koyalım, arkalı arkaya deneriz. Ve şunu söyleyeceğim, gerçekten havai fişekler çok tehlikeli. Kesinlikle profesyonel olmayan, bunun eğitimini almamış kişilerin kullanması bence çok sakıncalı. Bunları birbirine bağlayabiliyorum biliyor musun fünye ile?
Evet sakın. Aa bu çok iyi.
Bak birbirine bağlayalım bakalım sırayla.
Biri yanınca diğerleri de yanıyor değil mi?
Yani gönderecek sırayla. İnşallah. Yani öyle umut ediyorum.
<laughs> Ya umudum, umudumuz. <laughs>
Ha bir dakika, geceye çevirelim mi artık?
Hadi geceye çevirelim. Ümidimiz o yönde diyecektim, umudumuz.
Canlar gece oldu, şimdi bir deneyelim bakalım. Gece nasıl görünecek? Gece bence daha güzel görünecek biliyor musun?
Ya var ya canlar diyecek ki Burcu abla ne yapıyor?
<laughs> Bak şimdi ilki geliyor.
Hadi gönder.
Güzel patla.
Uh! Oo, ikincisi.
Gece daha güzel görünüyor.
E, patlamadın sen.
Hayır patlamadı. Sonradan patladı ama küçük patladı.
Oo, sonra patladı.
Bu ne? Bu fena değil gibi bakalım.
Geliyor. Bak bu da sonradan patlayacak.
Bu da sonradan patlayacak bence. Ha, çok küçüktün ama.
Bu ne? <laughs>
Bu güzelmiş. Bunu beğendim. yüz çıktı.
Gülen gülen surat. Hadi sen de patla patla.
En güzeli buymuş.
Oo.
Kaldı mı? Kaldı.
Kaldı, geliyor. Geliyor. Yok, beklenileni vermedi.
Hayır. Yok vermedi.
Vermedi. Abi daha var.
Bu sonuncu aynen. Bu güzelmiş.
Bak işte senin o çıtırdayandan.
Ben bunu seviyorum. Canlar şu an havai fişek kutularına bakalım.
Bir at bakalım. Önce buna bir bakalım.
Bunlar şöyle düzgün koyabiliyor muyum? Şöyle koysam düz olur mu? Aynen aynen. Böyle koymam lazımmış düz olması için. Mesela bunlardan da farklı farklı deneyelim mesela. Birkaç tane şöyle koyalım deneyelim.
Ya ama Beklerken çok zaman geçiyor.
Öyle mi diyorsun? Başlatayım mı?
Yeter artık.
Bence de. Şunu bir deneyelim mesela canlar. iki bin yirmi bir diyor. Buna bir bakalım bu nasılmış.
Patla. Patla dostum.
Aa, aa, en güzeli bu olur biliyor musun?
Oo. Uçu, düşünsene.
Devam edecek ve tersine atıyor şu an.
Aynen var ya tam tam gelin ve damat ışıklar altında böyle.
Bitti mi? iki bin yirmi bir yazdı, en güzeli bu.
Oo!
Benim favorim bu canlar. Benim favorim bu.
Aynen bak. Bak düğünlerde, bayramlarda, şölenlerde tavsiyemizdir.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da seri atacak.
Hadi bakalım.
Canlar bu inanılmaz zararlı bir olay aslında. Bayağı patlayan, yanabilen, ormanları yakabilen, eve insana denk gelirse zarar veren bir şey. Ama simülasyon olduğu için tabii bilgisayarda oynuyoruz, bakıyoruz.
Evet evet evet.
Ama gerçek hayatta bence çok zararlı bir şey. Sadece profesyonellerin ellerinde olması lazım.
Evet. Kesinlikle sizin yani canların gitmemesi lazım böyle yerlere.
Kesinlikle yakından da durmayın.
Uzak durması.
Uzak uzak izleyin canlar. Çok uzaktan izleyin. Bak gözüküyor.
Uzakta bak ne güzel izleniyor. Daha güzel <laughs> izleniyor.
Bence iki bin yirmi bir en iyisiydi biliyor musun? Bir de şunu deneyeceğim son kez.
Aynen aynen. Bir de son son pa pasta dilimi gibi.
Ve evlere girilebiliyor mu onlara bakacağım. Orada bak şey var. Benzinlik var.
E bu patlamıyor diyecektim. Aa.
Patlasa güzel olurmuş. Bu taramalı tüfek gibi. Ama patlam... Ay! Çok da yaklaşmayın. Yani yani bence bu bekleneni vermedi biliyor musun?
Bir de artık kolum yoruldu.
<laughs> Bence bu bekleneni vermedi canlar. Mesela başka hava...
<laughs> Ay.
Bir dakika burada da var.
Ya düşünsene ben de asker olduğunu, kolum yoruldu. Şey, suçlu çekin şu tarafa. <laughs>
<laughs> Canlar burada farklı bir havai fişek diye geçiyor. Bakalım bu güzel miymiş? Bu bombaymış.
Oo, bu ne sarstı.
Bu havai fişek değilmiş. Bu bombaymış direkt.
Patlattı.
Yani bir de şunu deneyelim bakalım canlar. Aa, bu yere düştü. Bunu nasıl düzgün koyabilirim acaba?
Kardeş bunu kaldırabiliyoruz mu?
Bu da yamuk oldu mesela. Deneyelim. Ya bu da dinamit gibi bir şey ama bu havai fişek değil. Bu burada patlayacak.
Patlayacak. Bunlar burada patlıyor.
Baksana burada patladı. Şu an başka ne var? Sis bombası varmış. Yeniler diyor.
Ne ne yapıyor?
Hmm. Ne mesela?
Ne yapıyor?
Yeni neymiş canlar? Bakalım.
Bunun ne özelliği var mesela? Biraz anlatsan mı?
Ne kadar yenisin yani? iki bin yirmi iki havai fişeği misin?
Yani.
Ne yapacaksın?
iki bin yirmi bir çok iyiydi, üstüne tanımıyorum. Tıp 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 tıp.
Aa, <laughs> eğlenceliymiş.
Daha gidiyor bak bak. Ciu yapıyor.
Eğlenceliymiş ama. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu deneyeceğim canlar.
Bence de çok iyi. Bu ne yapacak acaba?
Hayır düşme dostum düşme.
Ciu yapıyor.
Yani fena değilmiş. Ben eğlendim açıkçası.
Hadi.
Aa, bu güzel olur biliyor musun?
Geliyor. Ee, buradan gidiyorsun, oradan mı patlıyorsun kardeş?
Bu mu? Bu güzel olur dedim.
Bu kadar.
İnsan patlar bir kere.
Al üstüne üstüne patlıyorsun.
Canlar burada tüpler diyor. Aa, farklı tüpler varmış. Bu ne? Bu da Wilson'muş.
Koy bakayım. Wilson mu?
Aynen Wilson'u <laughs> deneyelim bakalım.
Hadi bakalım patlat. Bizim Wilson'umuz gibi var mısın?
Dostum lütfen.
Bakalım.
Aa, bu güzel. Bu en güzeliymiş ve şekil çıktı orada biliyor musun?
Oo.
Bence tüp bunlar en güzeliymiş.
Tamam, başka bir tane bak patlat. Evet, yeni evleneceklere <laughs> tavsiye.
Bu ne? Bu yan durdu. Bizim üstümüze gelecek. Bence kaçalım.
Evet evet, kaç kaç kaç.
Bu böyle buraya patlayacak canlar.
Kaç.
Ha, fena değilmiş.
Oo, gitti çarptı.
Bir tane daha deneyeceğim. Bir tane daha deneyeceğim.
Neyse daha tepeye patladı yani.
Burada göz var canlar.
Göz göz olmuş.
Kaç. Kafana patlayabilir.
Kafama patlama.
Kafası patladı. Bu da koronavirüs.
Güzel. Fena değildi. Koronavirüs mü?
Koronavirüs.
Şurada şeyleri görmüştüm. Bak onları deneyeceğim şurada.
Çeşme ne ya? Su mu akıyor? Su mu akıyor?
Mesela bak şurada tüp gördüm. Mesela bu tüpü patlatırsak burada ne oluyor?
Hayır.
Ya sonuçta simülasyon oyunu. Her şeyi deneyebiliyoruz.
Buraları yıkılıyor. Bombadan yıkılıyor.
Şu an benzinlik zaten çok tehlikeli canlar. Çakmak çakmak bile tehlikeliyken başımıza ne iş geldi.
Oo. Çok felaket.
<laughs> Şu an burada ev vardı, kapısı açık, onu da deneyeceğim canlar.
Merhaba.
Havai fişek atacağım evde. Onu deneyeceğim. Evet evet onu deneyeceğim.
E, ev sahipleri evde misiniz?
Şu an beğendiğimiz havai fişeklerden hangisi vardı?
Biraz.
Mesela şu mu vardı?
Evet, o büyük olan.
Bu güzeldi. Evin içinde deneyeceğim.
Evde kimse var mı? Ne yapıyorsun?
Vallahi deneyeceğim canlar. Bunu yapacağım. Bunu yapmazsam içimde kalır.
Hayır, uçurursun evi.
Bunu yapmazsam içimde kalır. Hepsini birbirine bağlayacağım.
Hayır ya.
Hepsini birbirine bağlayacağım. Ciddi söylüyorum. Tamam, abartmayın bence.
Bir de hepsini birbirine bağlayacaksın.
Aynen aynen aynen. Hepsini birbirine bağlayacağım.
Bence bunu yapamazsın.
Bunu yapacağım, deneyeceğim sadece, merak ettim.
Bunu yapamazsın dostum. Hepsi birbirine nasıl bağlanacak ya?
Vallahi bağlayarak gidiyorum canlar. Bağlanıyor musun?
Hayır, bağlanmıyor.
Bağlan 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 bağlan.
Bağlanmayacaksın körü körüne. <laughs>
<laughs> Aynen buradan kaçarız.
Hayır, bağlanamazsın.
Bağlan, hepsini birbirine bağlayalım bakalım ne olacak. Şölen olacak mı evin içinde?
Bence ev direkt havaya uçacak böyle.
Ciddi misin?
Yani alttan alttan diyerek.
Var ya değişik bir şey oldu yani şu an burada.
Ya ba- bakın canlar, biz bunu oyun diye yapıyoruz.
Ya tabii ki zaten normalde denenmez.
Gerçekte
Canlar da zaten bunu denemeyecek şeyde ee, zekadalar, bilinçteler.
kesinlikle. Bilinçte, aynen bilinçteler. Aferin.
Bir ortadan yakacağım.
Hadi bakalım, şunu unutmuşsun.
Bir şey olmaz, o kendi patlar. Bir buradan yakacağım. Kaçacağım.
Kaç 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 kaç, uzaklaş.
Vallahi geliyor.
Gitti.
Evin içi par.
Gitti o bölüm gitti, yok.
Şu an canlar ekran size yansıyor mu bilmiyorum. <laughs>
Ay! Çok fena patladı.
Ev yandı ama bayağı değişik oldu değil mi?
Böyle ışıklar altında yanıyor. Derler ışıklar içinde uyusun.
Işıklar içinde. Şunları deneyeceğim canlar.
Aynen, artık ışıklar içinde uyuyabilirsiniz ev sahipleri. <laughs>
Işıklar içinde. Bak şu tüpleri deneyeceğim en son olarak. Bunlar neymiş bakacağım.
Hayır. E bunlar yatıyor.
Bunlar yatan tüpler.
Ay yatan tüp ne ya?
Yanmadı.
Patlamıyor.
Bu tuttu.
Hayır! Kaç kaç kaç, biz patlayacak. Kaç.
Geç patladı. Bu tüpler çok kötü patlıyor biliyor musun?
Oo, yalnız patlayan gitti.
Havada filan patladı bence. Şu an denemediğimizde çok da kalmadı. Eğlenceliydi canlar. Ben buradan denem... Aa, şunu denemedim.
Sis bombasını denemedik.
Sis bombasını mı? Ona da bakalım canlar hızlı bir şekilde. Şuna bakalım.
Patla. Patla. Ta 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 ta.
Yalnız şey...
Ay bu gördüğümüz mü?
Şehri yaktık biliyor musun?
Yansın geceler, sabahına söndürelim. <laughs>
<laughs> Sabah söner mi bilmiyorum. Şu an bir şeyler patlıyor hala bence şehirde.
Evet, yak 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 çabuk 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 çabuk.
Ya bunlar sis çıkaracak. Canlar güzelmiş.
Uuu, çok iyi.
Havai fişeğin ne kadar tehlikeli olduğunu şu an kasabanın halinden görebilirsiniz. Böyle bir şey profesyonellerin ellerinde olması lazım.
Evet evet evet.
Biz de uzaktan izleyeceğiz, keyif alacağız sadece.
Evet.
Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.